Bayrama sayılı günler kaldı, alışverişlerse halen tamamlanamadı.
Bayram sofralarının olmazsa olmazı su böreği için börekçilerde yoğun mesai başladı. Sipariş için gecikenler de olunca bayram telaşı kaçınılmaz oluyor.
Çok yoğunuz, gece gündüz hep çalışıyoruz durmadan. Bayramdan önce sekiz dokuz kişi çalışırdık. Bayram önü arifelerde on on beş kişiye çıkıyoruz. O kadar bir yoğunluk oluyor. Konya'nın yöresel adeti bu artık. Hani olmaz yani. Su böreğisiz bir iftar yemeğimiz olmaz. Davetimiz olmaz. Mecburen su böreği olacak. E, tabii ki ayrıyeten de bayramlarımız da geçmiyor su böreğisiz.
Siparişler öyle yoğun ki ardı arkası kesilmiyor. Peki bu lezzetin fiyatı ne?
Kare tepsilerimiz var, fırın tepsileri. Onlar iki, iki buçuk kilo falan gelir. yüz doksan lira. Orta boy üç kiloluk falan gelir tepsimiz üç yüz lira. En büyük tepsim de dört kilo gelir, kıymalı dört yüz liraya börek bulunur. dört yüz lira kıymalı, üç yüz doksan lira da peynirli. Onda kiloyla isteyen birisi de yüz yirmi T L'ye börek bulunur.
Kiloyla almak isteyen birisi.
Bayram sofralarımızın vazgeçilmezi su böreği nasıl yapılıyor?
Sadece un, yumurta, tuz. Bunlar var. Hiçbir şekilde ne baklavamızda var ne su böreğimizde var. Hiçbir katkı maddesi biz kullanmayız. Ve gördüğünüz gibi el açımı. Şimdi ilk başta hamurumuz yoğrulur. Güzel bir şekilde sevgimizi kataraktan bezelenir. Beze yapıldıktan sonra küçük bir ezme aşamasında oluruz. Ezeriz. Onlar dinlenir. Ondan sonra bayanlarımıza gelerekten bu şekilde açılır. Açılır, kesilir ve arkada ekibim var. Arkadaki ekibim de döşer. Suda haşlıyoruz önce. Sudan soğuk suya atıyoruz. Soğuk sudan döşüyoruz. on iki kat hamurumuz olur. Altısı altına, altısı üstüne. Arasına kıyma döşenir, bol kıymalı maydanozlu su böreğimiz. En üstüne de kuru ekmeğimizi serdikten sonra kapatırız. Sonradan da gördüğünüz gibi ocağımızın üstünde güzel bir şekilde pişiriyoruz.